Karakterin Türk mü?
Ee, hayır.
Karakterin bacakları var mı?
Em, evet.
Karakterin futbolcu mu?
Evet.
Karakterin Portekizli mi?
Hayır.
Karakterin Azeri mi?
Hayır.
Karakterinin Galatasaray'la ilgisi var mı?
Ee, hayır.
Karakterin Brezilyalı mı?
Hayır.
Karakterin F C Barcelona ile alakası var mı?
F C, F C. Hayır.
Karakterin Real Madrid ile bir bağlantısı var mı?
Yok.
Karakterin siyahi mi?
Evet.
Karakterin Fenerbah karakteriniz Fenerbahçe ile mi ilgili?
Hmm, evet.
Karakterin Fenerbahçe'nin eski futbolcusu mu? Evet. Bekliyoruz.
Düşünüyoruz. Hayır.
Karakterin Kolombiyalı mı?
Bir dakika, eski futbolcusu, pardon. Eski futbolcusu.
O zaman
Eski futbolcusu.
karakterin mesleğini bıraktı mı?
Hayır.
Karakterin Ekvatorlu mu?
Evet.
Karak-
Evet. Enner Valencia. Seni çok seviyoruz.
Okey. Devam edelim.
Ben çekeyim hadi.
Hmm. Karakterin gerçekten var mı?
Var.
Tamam. Karakterin çocuğu var mı?
Bir dakika. Video.
Rus.
Evet. Karakterin gerçek mi?
Hayır.
Hayır. Karakterin saçı var mı?
Hayır.
Karakterin bir oyundan mı?
Evet.
Evet. Karakterin Minecraft'tan mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin bir korku oyunundan mı?
Herhalde.
Herhalde. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı?
Evet.
Karakterin kötü mü?
Evet.
Evet. Karakterin kırmızı mı?
Hayır.
Karakterin siyah renkte mi?
Hayır.
Karakterin mavi mi?
Hayır.
Karakterin iki bacak üzerinde mi yürümekte?
Evet.
Karakterin hacker mı?
Hayır.
Karakterin iki gözü var mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin Doors grubunda mıydı?
Hayır.
Karakterin iki gözü var mı?
Hayır.
Karakterin ormanda mı yaşıyor?
Hayır.
Karakterinin ağzı var mı?
Hayır.
Kar- karakterin bir S C P türü mü?
Evet.
Karakterin çıplak mı gezer?
Hayır.
Karakterin yeşil gözlü mü?
Hayır. Gözü yok adamın. Evet.
Karakterin eli var mı?
Evet var.
Evet.
Karakterin siyah giyer mi?
Hayır.
Karakterin kılıç ile mi savaşmakta?
Hayır.
Karakterin değil. Karakterin pantolon giyiyor mu?
Evet.
Evet. Kim? Bu mu?
Evet. Yeah. Evet. Hmm, geçelim şimdi de. Videomuza devam edelim. Bir karakter daha seçeceğiz şimdiden.
Karakterin bir kadın mı?
Hayır.
Hayır. Evet, karakterim gerçek mi?
Hayır.
Karakterin bir hayvan mı?
Hayır.
Karakterin saçı var mı?
Evet.
Evet. Karakterin bir oyundan mı?
Evet.
Evet. Karakterin bıyıklı mı?
Diyebiliriz. O yüzden herhalde.
Herhalde. Karakterin bir cin mi?
Hayır.
Hayır. Karakterin bir telefon oyundan mı?
Evet.
Pardon arkadaşlar.
Yanlışlıkla çıktık. Evet. Yan.
Evet diyelim. Şimdi karakterin Brawl Stars oyunundan mı?
Hayır.
Hayır. Şa- şıkça şapka takar mı?
Hayır. Hayır.
Hayır. Karakterin kötü mü?
Hayır.
Karakterin Minecraft'tan mı?
Evet.
Karakterin Türk mü?
Hayır.
Karakterin sen mi kontrol etmektesin? Evet. Evet. Karakterin bir oyun ana kahramanı mı?
Hayır.
Karakterin Minecraft'tan mı?
Evet.
Yine aynı soru. Karakterin Türk mü?
Hayır.
Yine aynı soru. Karakterin mavi mi giyiniyor?
Evet.
Karakterin mavi mi giyiniyor?
Evet.
Evet. Karakterin sevgilisi turuncu saçlı mı?
Evet.
Karakterin Steve mi?
Yes sir.
Evet.
Arkadaşlar bugün Akinator'da son birkaç karakter bulmaya çalışacağız. Şimdiden başlayalım. Hem şimdi aklımdan bir tane karakter tutayım.
Karakterin Türk mü?
Hayır.
Hayır. E, karakterin erkek kıyafetleri mi giyiyor?
Hayır.
Hayır. Peki karakterin kadın mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin bacakları var mı?
Hayır.
Karakterin gerçek hayatta gördün mü?
Hayır.
Hayır. Karakterin iki gözü var mı?
Evet.
Karakterin bir hayvan mı?
Hayır.
Karakterin elleri var mı?
Evet.
Karakterin bir cin mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Karakterin mavi mi giyiniyor?
Hayır.
Karakterin uçabiliyor mu?
Hayır.
Karakterin şişman mı?
Evet. Evet.
Karakterin sürünüyor mu?
Evet.
Evet. Karakterin kötü biri mi?
Hayır.
Karakterin küçük mü?
Hayır.
Karakterin bu mu?
Evet.
Tamam. Bir, bir karakter.